Maç Tepki kanalı analiz videomuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Yarın oynanacak olan Ajax-Beşiktaş maçı analiziyle karşınızdayım. UEFA Avrupa Ligi'nde çok büyük bir test maçı olacak Beşiktaş için. Ajax için de keza öyle olacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce bildirimlerinizi açmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yarın Beşiktaş çok önemli bir maça çıkacak. Bence sezonun en önemli maçı şu ana kadar ki. Ajax deplasmanı Johan Cruyf Arena'da Ajax'la karşılaşacağız. Bu mücadele öncesinde ben iki tane kilit oyuncu olduğunu düşünüyorum her takımdan, iki takımdan da. Daha doğrusu en kilit oyuncuların El Musrati ve Jordan Henderson olduğunu düşünüyorum. Futbolun oyuncular üzerinden okunması gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne kadar tabii ki taktik, deha, taktikler çok önemli olsa da ben bu işin sonunda oyuncuların olduğunu düşünüyorum. O yüzden oyuncularla başlayacağım analizime. Öncelikle Musrati ile başlamak istiyorum. Son haftalarda ne kadar düşüşe geçen bir formu olsa da bence bu sene Beşiktaş'ın en iyilerinden. Özellikle hücumdaki pas dağıtımları, yani görünmeyeni görebilmesi, hızlı pas atabilmesi, bu özellikleri ön plana çıkıyor Musrati'nin. Bu maçta da bunlara devam etmesi gerekiyor ama ayrıca savunma yapması da gerekiyor Musrati'nin. Savunma konusunda biraz zaafları var. Bu maç Beşiktaş'a ne kadar savunma yaparsa o kadar etki edeceğini, katkı sağlayacağını düşünüyorum Musrati'nin. O yüzden ilk seçtiğim oyuncu El Musrati. Onun dışında yine Beşiktaş'tan devam edelim. Ajax kısmına sonra geçeriz. Masuaku, Beşiktaş'ın bu sene sol bek performansı, sağ bek performansı gayet iyi. Şu ana kadar iyi kotardılar diyebilirim. Ama Masuaku özelinde özellikle deplasmanda oynadığı Avrupa Ligi maçlarında, özellikle Lugano maçında hatırlayacaksınız 3 golü de Masuaku'nun kanadından yemişti Beşiktaş. Masuaku'ya Musrati'nin, yine kilit oyuncu olan Musrati'nin yardım etmesi gerektiğini düşünüyorum. Keza Gedson Fernandes'in de. Ofansta ne kadar dengeli, hücumlara ne kadar çeşitlilik kazandırabilen bir oyuncu olsa da Masuaku'nun defans zafiyetlerini Beşiktaş El Musrati'nin ve Gedson'un yardımıyla kapatabilir diye düşünüyorum. Kapatması gerekir Ajax deplasmanında. Onun dışında Gedson Fernandes demişken hemen oraya da bir giriş yapalım istiyorum, değinelim istiyorum. Üçgenin en önemli oyuncularından biri Gedson Fernandes. Özellikle Immobile ve Rafa ile uyumu bu sene Beşiktaş'a çok goller attırdı. İçeride dışarıda, yani hem deplasmanda hem İnönü'nde oynanan maçlarda geçişleri çok iyi yapan bir oyuncu Gedson Fernandes. Beşiktaş'ın yani hücumdaki Rafa Silva ile birlikte her şeyi diyebilirim. Bu maçta yine iyi bir performans göstermesi gerekiyor. Özellikle hücumda. Musrati ne kadar savunmada önemliyse Gedson da hücumda o kadar önemli. Sosyal medya paylaşımlarında görüyorum. Van Bronckhorst'un hani taktiği biraz değiştireceği yönünde. Joao Mario'yu 10 numaraya alacağı, Rafa Silva'yı sol açık oynatacağı yönünde. Bence böyle yapmaması lazım. Semih'in her türlü oynaması <laughs> lazım. Semih Beşiktaş'ın değişmez 11 oyuncusudur diye düşünüyorum. Çünkü hücuma genişlik kazandırıyor.
Yani dar alanda değil geniş alanda Beşiktaş'ın oyuncuları daha hünerli ve bu hünerlerini sergilemeleri için Semih'in 11'de oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ajax tarafına geçecek olursak ligimizde daha önce Alanyaspor'u yönetmiş olan Farioli önderliğinde Ajax bu sene iyi başlayamadı lige. Son maçta da Go Ahead Eagles'la 1-1 berabere kaldılar. Ajax tarafının bence en kritik oyuncusu Jordan Henderson, takımın bel kemiği. Çok yetenekli, çok tecrübeli bir oyuncu. Yetenekten öte çok tecrübeli bir oyuncu. Buraları nasıl oynayacağını çok iyi bilen bir oyuncu. Çok iyi hava topları atıyor. Weghorst olsun, Brobbey olsun, Traore olsun. Onu kapatması gerekiyor. Beşiktaş'ın oraya baskıyı iyi yapabilmesi gerekiyor. Nasıl yapacağı bence, yani Beşiktaş'ın oraya nasıl baskı uygulayacağı bu maçın skorunu belirleyecek diye düşünüyorum. Orada da dediğim gibi Musrati ve Fernandes'e çok iş düşüyor. Tabii ki Jordan Henderson'la birlikte üzücü ama güzel bir hikaye var. Orada Weghorst Ajax forması giyiyor. Daha önce Beşiktaş'ta da oynamış, güzel izler bırakmış bir oyuncu. Çok beğendiğim bir santrafor. Yani ne kadar bitiriciliği Immobile kadar olmasa da hani ikisini karşılaştıracak olursak top indiren, çok iyi top indiren, çok iyi istasyon olan, kafa toplarında çok hakim. Yani komple bir forvet ve çok iyi biliyorsunuz hücum presi yapıyor zaten oyuncunun alameti farikalarından en büyüğü bu olabilir. Tabii Euro'da da milli takımımıza karşı çok iyi oynamıştı. Onun dışında Beşiktaş'ın iyi ki yani Felix Uduokhai alınmış <laughs> bu maç özelinde. Daha önce Weghorst da Almanya'da da oynamış bir oyuncu. Umarız iyi kapatır Weghorst'u. Belirleyici olacak, maç için belirleyici olacak oyuncular ve taktikler bu şekilde bana göre. Lütfen siz de aşağıya bana katıldığınız, katılmadığınız noktaları yazın. Beşiktaş'ın yarınki umuyoruz muhtemel zaferini burada hep birlikte kutlarız. Kendinize iyi bakın. Maç tepkiyle kalın.